Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işleriniz olsun. Arkadaşlar bu motoru yeni yapmışlar arkadaşımız. Arabayı 10.000 kilometre yapmışlar. Ondan sonra motorda sesler falan gelmeye başlayınca bizi tavsiye ediyor değil mi?
Aynen abi, doğrudur.
He, bize geldiler, Allah razı olsun. Ondan sonra motoru söktük. Dağıttık. Zaten diğer videoda da atmışız bunu. Ondan sonra bunun motorunu yeni yapmış arkadaşlar. Bak pistonlar yeni. Göster kardeş. Pistonlar yeni. Arabayı 10.000 kilometre yapmış. 10.000 kilometreden sonra sesler yapmış. Ondan sonra bu kullandıkları arıza neden çıktı? Bu kullandıkları krank, yan sanayi krank kullanmışlar.
Aynen abi, ben de daha yeni gördüm.
Bak arkasını görüyorsunuz. Bak arkası hep aşınmış. Bak gezinti aynı hale getirmiş, tamam mı? Onun için lokur lokur ses yapıyor. Yani biz bu arabada hani krank kendi orijinal olsaydı burada Fiat yazardı. Lancia yazardı, tamam mı kardeş?
Aynen.
Onun için hani sen ne kadar masraf ettin?
5000 lira yaklaşık abi.
Yani zaten budur kardeşim. Ya 5000 lira masraf ettin. Bak kardeş, sen bunda hakkını arayabilirsin. Bak bunu alıp götürebilirsin.
Aynen.
Ben sana bak bunu komple toplayıp sen tamircine götürebilirsin. O bunun fabrikası var ya.
Aynen abi.
Fabrikasındaki kişiler, yetkili kişiler gelip var ya. Bunda hatayı gördüğü zaman senin hem masrafını katırlar hem ayrıca de parça masrafını verirler. İşçilik, rektefe, motorcu parası alırsın.
Hı hı.
Eğer öyle bir şey var yani şey yapıyorsunsa ben bana sadece şurada bana bir sökme parasını ver, al götür kardeşim. Bak vallahi ciddi diyorum.
Yok abi, ben seni gruptan buldum zaten. Güvendim de sana abi. Sen devam edebilirsin.
Allah razı olsun. Pazarda herkese güvenme kardeşim. Zaten güven. Şimdi bu arabanın sadece pistonları takımını kullanacağız. Bunlar yeni, tamam mı?
Aynen.
Rektefeci geldi sabahleyin.
Tamam.
Gömlekleri ölçtü. Gömlekte herhangi bir durum yok. Güzel ona bir yaylı sekman yaptıracağız abi. Bülent Usta var. Şeyde, Bostan Sanayi'de Bülent Usta.
Tamamdır abi.
Ondan yaptıran sekmancı. Hani biz 15 senedir o arkadaştan çok memnunuz. Tamam mı? Tavsiye ediyoruz. Hani gene nerede baksan bir 100 bin kilometre rahat yapar.
Hı hı.
Ondan sonra kardeşim dediğim gömleği ne geldi ölçtü. Bu Rektefeci'de arkadaş geldi, Rektefeci. Hilal Rekebe'de Ramazan Usta var.
Aynen. Hı hı.
Onlar geldi burayı ölçtü. Gömlekler temiz çıktı. Dedi kapağı da dedi bir taşlarım abi, tamam mı? Kapakta bir çürük var. Güzel tertemiz yapıp verecek kardeşim, tamam mı?
Tamamdır abi.
Arabanla cuma günü Allah nasip ederse göndereceğiz, tamam kardeşim. Ama bunları ben sana bunu bir güzel bir naylon torbaya koyayım, tamam mı?
Tamamdır abi. Hı hı, tamam abi.
Bak sen bak gel, gel yaklaş. Bak yetmiyor tam işte, tamam. Tamam mı kardeşim? Ya kardeşim bu yan sanayi ne iş etmez ya. Millete diyoruz böyle böyle, vay usta sen konuşuyorsun vay böyle. Ya arkadaş git Lancia fiyatını getir kardeş ya. Standart. Yatarsarsın. Yeter ki bir dolar kurtarsın, tamam mı?
Tamam abi.
Yani orijinal orijinaldir ya. Günah değil mi şimdi? Bak ikinci masraf veriyorsun ya.
Öyle.
Ben bunları toplarım abi. Tamam mı abi?
Tamam abi.
Bunu sadece götür o rektebeciye.